Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün birlikte gördüğünüz gibi bir sürü miniş var. Biliyorsunuz ki bugün Cumhuriyet Bayramı olduğu için babam böyle dizdi arkadaşlar. Babam şu anda videoyu çekiyor. <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi yine bu minişlerimiz var arkadaşlar. Küçük böyle minişlerimiz videoda çektik mi baba?
Çekmedik. Merhaba arkadaşlar.
Bir gün çekeriz umarım.
Hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Biz de bugün minişlerle Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz arkadaşlar. My Littlest Pet Shop Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayacak bugün.
Baba.
Bütün sınıflar burada değil mi? Bütün sınıflar burada. Öğretmenlerimiz burada.
Arkadaşlar, bu mavi şey aslında bunun. <laughs> Evet.
Evet.
Ama şimdilik babam böyle koymuş.
Öğretmenlerimiz burada. Bunlar, evet. Bunlar hangi sınıf? Bunlar ana sınıfı değil mi? Sonra birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf, beşinci sınıf var mı?
Bunlar <laughs> bebek olabilir mi? Çünkü çok büyük.
Eskide beşinci sınıf vardı. Bir iki senedir yok. Bunlar da misafir öğrencilerimiz arkadaşlar.
Arkadaşlar, eğer o videoyu izlediniz mi bilmiyorum. Bunlar deniz kızında çıkmıştı. Deniz kızlı bir paket almıştık. İzleyenler ya da video çektiyse.
Videolarımızı izleyenler görmüştür mutlaka değil mi?
Evet. Video çekmediysek de yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın.
Evet.
Balık fiş. Bu neydi baba? Yengeç.
Yengeç.
Yengeç fiş de gelmiş.
Evet. Evet arkadaşlar, kelebek sınıfı da burada. Kelebek sınıfındaki herkes de burada hazır. Tia da burada. Tia bugün ne olmuş? Bugün Cumhuriyet Bayramı'nda ne olmuş? Ne yapmışlar?
Nasıl?
He, Cumhuriyet Bayramı'nda ne olmuş?
Nasıl yani?
Atatürk
Atatürk
bugünü Cumhuriyet Bayramı olarak ilan etti.
bugüne bayram.
Cumhuriyet'in kutlama yıl dönümü bugün.
Evet. Arkadaşlar size göstermediğim bir şey var. Bakın bu da var.
Evet, bakayım. Bakayım orada neler varmış.
Ben bunu lastik tokayla bağladım tasma olsun diye. Burası da böyle toka olsun diye pembe tokayla bağladım. Ama şeffaf arkadaşlar. Normalde pembe böyle olmaz genelde. Bu şeffaf olduğu için öyle arkadaşlar. Şeffaf tokamı buldum. O yüzden <laughs> her yere taktım. Buna da takmıştım ama çıkardım arkadaşlar. Çünkü güzel durmuyordu.
Peki şimdi öğretmen...
Aa, kopmuş arkadaşlar.
Tamam, bir şey olmaz. Öğretmen bir konuşma yapacak mı bir Cumhuriyet Bayramı'ndan dolayı? Hı?
Nasıl yani?
Öğretmenin bir konuşma yapması lazım. Mesela bu ortaokul öğretmeni şuradaki.
Neredeki?
Bu ortaokul öğretmeni. Evet.
Öğrencilerin bayramını kutlasın.
Bu hangi öğretmen?
O da ilkokul öğretmeni. İkinci, üçüncü ve dördüncü sınıfların.
Bu?
Bu birinci sınıfların öğretmeni. Şu sevimli olan da ana sınıflarının.
Merhaba. Ay düştü.
Şu miniklerin öğretmeni. Bakın arkadaşlar. Evet.
Merhaba. <laughs>
Evet, öğrenciler esas duruşta duruyorlar. İstiklal Marşı okundu. Saygı duruşunda duruldu, değil mi?
Hı hı.
Şimdi günün konuşmasını hangi öğretmen yapacak bakayım? TIA, hangi öğretmen günün konuşmasını yapacak? Bu da bayrağımız arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi yırttı babam.
Hı hı. Evet, günün konuşmasını kim yapıyor bakalım? Hangi öğretmen yapıyor? Günün konuşmasını bir öğretmen yapsın bakayım.
Ben
Yap bakayım.
neyin konuşması dedim?
Günün önemini anlatacak bir konuşma yapacak. Neyse ben geleyim de bakayım. Kimse konuşmuyor, bakayım ben konuşayım. Evet arkadaşlar, bugün 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edildi. Ve biz bugünü Cumhuriyet Bayramı olarak kutluyoruz arkadaşlar. Ne zamanmış? 29 Ekim 1923'te.
23'te yanlış duymadınız.
Evet, Cumhuriyet'te.
23, 20, bakayım 3, evet.
Evet. Cumhuriyet'ten önce ne vardı? Hilafet vardı arkadaşlar.
Ne?
Padişahlıkla yönetiliyordu Türkiye.
Hilafet ne demek baba?
Hilafet ne demek? Her şey padişahın elindeydi. Padişahlar karışmıyordu.
Evet.
İnsanların fikir söyleme hakları yoktu. Ama Atatürk geldi, ne yaptı? Yeni bir sistem geliştirdi, Cumhuriyeti getirdi ve ne yaptı Cumhuriyet'te? Artık insanlar fikirlerini rahatlıkla söyleyebilirlerdi. Seçme seçilme hakları oldu. Değil mi?
Hı hı.
İnsanlar daha özgür bireyler haline geldi. Harf devrimleri oldu, sonra çağdaş insanlar oluşmaya başladı.
Baba, öğretmen bana demişti ki kız çocuklar okula gidemiyormuş, erkekler gidebiliyormuş sadece. Artık kızlar da gidebiliyor arkadaşlar. Yani ben de gidebiliyorum. Ben kız olduğum için ben de gidebiliyorum.
Evet, Cumhuriyet'ten önce kızlar okula gitmiyordu ama Cumhuriyet'ten sonra kız çocukları da okula gitmeye başladı.
Evet.
Bunu bize sağlayan kimdir? Tabii ki Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar. O yüzden Cumhuriyet Bayramı bizim için çok önemli, değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar eğer bunların bir tanesinin düştüğünü görürse ben görmüyorum. Söylersiniz, yorumlara yazarsınız, tamam mı? Bu miniş düştü diye siz fark etmiyorsunuz diye yazarsınız.
Evet.
Şu anda düşmemiş gibi. Düşmemişse Düşmemişse de bir şey yazmanıza gerek yok. Düşmemişse sorun yok yani.
Evet. Şimdi günün önemini anlatır bir şey okuyalım. Şarkı söyleyelim bakalım. Mustafa Kemal ile ilgili. Mustafa Kemal özgürlük demek.
Baba düştü.
Olur mu? O şarkıyı söyler misin arkadaşlarımıza? Düşsün, önemli değil, bırak. Mustafa Kemal şarkısını söyleyebilir misin? Hep birlikte söyleyebilirler mi?
Hepsi yıkıldı.
Tamam, bırak onları. Bırak öyle. Söyleyebilir misin şarkıyı şimdi?
Neyi?
Mustafa Kemal özgürlük demek. Hı?
Baştan.
Evet, en baştan söyle.
İzindeyiz yüce atam, seninle güldü bu güzel vatan. İlkelerin yaşayacak şeref sözüdür, sen bize inan. İzindeyiz yüce atam, seninle güldü bu güzel vatan. İlkelerin yaşayacak şeref sözüdür, sen bize inan. Mustafa Kemal özgürlük demek en güzel şarkıdır dudaklarda. Yine başımızda nöbette yine, kim demiş bizden uzaklarda. Mustafa Kemal özgürlük demek en güzel şarkıdır dudaklarda. Yine başımızda nöbette yine, kim demiş bizden uzaklarda. Parıldayan güneş gibi alev alev yaktın gönülleri. Sana selam, sevgi sana, bütün cihan saydı bu milleti. Parıldayan güneş gibi alev alev yaktım gönülleri. Sana selam, sevgi sana, bütün cihan saydı bu milleti. Mustafa Kemal özgürlük demek en güzel şarkıdır dudaklarda. Yine başımızda nöbette yine, kim demiş bizden uzaklarda.
Diye.
Mustafa Kemal özgürlük demek. Mustafa Kemal özgürlük demek, kim demiş bizden uzaklarda. Mustafa Kemal özgürlük demek, kim demiş bizden uzaklarda.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Hepinizin Cumhuriyet Bayramınızı en içten dileklerimizle kutluyoruz arkadaşlar. Nice özgür ve aydınlık toplumlar, aydınlık geleceğe. Değil mi babacığım?
Hı hı.
Evet, arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Umarım Cumhuriyet Bayramınız güzel geçer.
Evet arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Videomuzla ilgili eleştirilerde bulunabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz. Videomuzu paylaşabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz düşsün, hiç önemli değil.
Düşüyor arkadaşlar.
Bayrağımız çok güzel, görüyorsunuz. Little Pet Shop'taki bütün küçük sevimli canavarlarımız burada. Ama ben en çok bunları seviyorum. Şunların güzelliğine bakar mısın?
Ben en çok bunu seviyorum.
Evet, Tia'nın favorisi ama benim hepsi benim favorim.
Küçük olan.
Ama en son gelenler daha güzel değil mi? En son gelenler.
Hı hı.
Hoşça kalın arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar bu Galaxy minişlerimden de en çok şunu seviyorum. Baba gösterir misin?
Hangisi bakayım?
Galaxy minişimde.
Galaxy Miniş hangisiymiş bu?
Galaxy miniş.
Evet, en çok onu mu seviyorsun?
Hı hı.
Sevimli miniş.
Galaxy minişim çok güzel çünkü.
Evet, hepsi çok güzel arkadaşlar. Ama bence burada en güzel şey bayrak değil mi? Bayrak çok güzel burada. Bence bayrak minişlerden de güzel.
Evet ama baba şu anda yani minişler de güzel bence.
Hı? Tabii ki minişler de güzel ama bayrağımız da çok güzel.
Evet. Arkadaşlar bu arada bu ağacı biz yeni almadık. Bu ağaç vardı benim odamda duruyordu. Sonra bizim aynamıza koyduk, aynamızın yanına. Babam da video çekeceğiz diye buraya koymuş.
Evet. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.
Hepinizi çok seviyoruz.